Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün bir sorgulayalım bakalım aklımızdaki kişileri. Güne nasıl başlamışlar? Onunla ilgili kısa bir açılım yapmak istiyorum. Arkadaşlar, yaptığınız beğeni ve yorumlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten enerjimiz yüksek. Sabır her şeydir. <laughs> Unutmayalım. Hiçbir şey kolay elde edilmiyor biliyorsunuz. Emek harcanmadan, sabredilmeden ya da karşı tarafın yaptığı şeylerin biraz süreci noktasında hemen her şeyin hallolmadığını biliyoruz. Şimdi 1,5 yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır bekleyenler var tabii ki ama burası 3D boyutu. Bu dünyada her şey anında hallolmuyor. Belli bir süreç harcanması gerekiyor ki kaldı ki zaten ilahi planda Allah'ın bu noktada sizleri de sınadığını unutmayın arkadaşlar. Biz bununla ilgili zaten uyanıştayız. Rehberliğimizi alıyoruz. Ve bu sabır da zaten bu rehberlik sayesinde geliyor. Bunu da görmezden gelmeyelim. Bu rehberlik olmazsa insanlar yalnız başına paylaşacak bir şey bulamadığında, kimseyi bulamadığında bu sabrı göstermesi biraz zor olur. Birbirinizle bağ olmamış olsa bu sabrı zaten göstermeyip buralarda olmazsınız. O yüzden süreci eğlenceli bir hale getirin. Dedik ya dün, baharı düşünün. Baharla kendimizi adapte edelim. Hep baharmış gibi bu noktada birbirimize motive olalım diyelim diyorum. Evet. Şimdi bana 7/24 özel açılımlar için ulaşabileceğinizi de biliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen niyetimi aldım. Bu niyetle de hemen başlamak istiyorum. Kolektifin aklındaki kişi güne nasıl başladın? Güne nasıl başlamış? Bakalım. Oo. Evet. Güne nasıl başladın diye soralım ilk. Şimdi arkadaşlar bu dolunayın etkisi gerçekten çok fazla birçok kişi üzerinde. Bu dolunayda aslan dolunayı olduğu için bu dolunayda birçok şeyi hareketlenmeye başlıyor hayatlarında da aklımızdaki kişilerin.
Güne nasıl başlamış? Bu dolunayın etkisindeki bir durumu su yüzüne çıkmış. Nedir bu? Evliliğiyle alakalı bir süreç, onu zorlayan süreçler, bakın kara bulutlar, bunları düşünerek bunların artık yavaş yavaş azaldığını, kendi kafasında bazı şeyleri çözümlediği noktaya gittiğini söylüyor. Yani labirentte olan bir aklımızdaki kişi var, kaos yaşıyor. Önünde engeller, engel olan kişiler ya da kafasının içerisindeki o engelleri daha netliğini artık görmeye başladığı bir ay döngüsüyle uyanmış. Nasıl başlamış güne? Güne bakın, burada bir yüzük var, görüyorsunuz. Bu yüzük sizinle olan sürecini de anlatıyor olabilir. Kendi şu anki hayatındaki evli olduğu bir süreci de anlatıyor olabilir arkadaşlar. Bu durum artık merkezinde bir onun sorumlu olduğu bir ilişkiden bahsediyordur ya da sizinle sorun yaşattığı bir ilişkiyi bahsediyordur. Bu engellerin artık ortadan kalkabileceği noktasında kendisini uyanışa geçiren bir dolunay etkisi var. Ay döngüleri, biliyorsunuz ki buradaki ay döngülerini görüyorsunuz. Bu ay döngülerinde artık bir şeyler onlara açıklığa kavuşması için zorluyor diyebilirim. Buradaki süreçte bakın başarı kazanmak dediği şey artık tekrar o şansı istemek, tekrar o belki o romantik zamanlara geri dönmek. Buradaki ikili versiyondan birisi sizinle olan geçmişte yarım kalınan bir ilişkinin tekrardan o romantik zamanlara dönülmesiyle ilgili önündeki engelleri kaldıracak aydınlanmayı bu dolunayda yaşıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden kara bulutlar dağılıyor diyelim. İkinci versiyonda da kendi hayatında onunla problem yaşadığı eşi varsa bu eşiyle ilgili artık bu süreci tamamlayarak önündeki engelleri kaldırarak bu ay döngüsünde ne yapması gerektiğiyle ilgili bir açıklığa kavuşturmuş olarak sabah uyanmıştır. Nasıl güne başladım dediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde bir güne başlama var. Direkt bu ilişkiyle ilgili. Gözünü açar açmaz sanırım bunları düşünmüş. Başka ne, nasıl uyandın? Neler düşündün? Hep bu kafasının içerisinde gerçekten bu durumda labirent çok. Yani bakın burada da labirent, burada da labirent. Karmaşa var. İçinde kayboluyor karmaşanın içinde. Çıkar yol bulmaya çalışıyor. Aslında bulamıyor mu? Bulamadığı için belki de bazıları bulamıyor, bazıları buluyor. Bazıları aydınlığa doğru gittiğini fark ediyor. Bazıları da hala çok kederli, üzüntülü, çıkar yol bulamadığı için bu sefer dualarla, Yani maneviyatı yükselir anlayacağınız, dualara yönelmiş oluyor. Ve yani bir anlam arayışı içerisinde, neyin arayışında? Mutluluk istiyor. Çünkü ben mutlu olmak istiyorum diyerek güne başlamış. Mutluluk isteğiyle bu hüznü, bu kafasındaki durumları yok etmek için sabah duayla güne başlamış. Duası ne? Ben tekrar bu aşkı, yoğun duyduğum aşkı yaşamak istiyorum. Yani duasında aslında sizi ön plana almış, uyanır uyanmaz sizinle ilgili bir duaya başlamış görünüyor burada arkadaşlar. Süreçler gerçekten onlar için zorlu. Tabii bizim için de zorlu. Ama onlarınki kat kat zorlu görünüyor. Güne nasıl başladın diye sorduk. Devam edelim bakalım. Güne nasıl başlamış? Arkadaşlar güne nasıl başlamış? Diyor ki burada ben tasalıyım. Evet, tasalanmış güne, günde sabah uyandığında. Neden? Çünkü hep şu anda güvende olmadığı bir süreci yaşıyor. Olduğu yerden hoşnut değil. Bu karmaşadan kaçmak istiyor. Çünkü bulunduğu yerde o kendi gerçeğinden ödün vermiş. Kendi gerçeği aslında sizsiniz. Şimdi sizi kaybetme noktasında olduğu için kendi gerçeğini oluşturmak istiyor. Size kavuşmak istiyor. Güne böyle başlamış. Kavuşmak, özlemiş sizi çok fazla. Çok fazla hasret içerisinde buradan kaçmak istiyor. Artık bu tasadan, bu kaygıdan, bu içinde bulunduğu insanlara ödün verdiği süreçlerden, bakın etrafındaki insanlara ödün veriyor bu. Bundan çıkmak istiyor. Sizin yanınızda olmak istiyor. Olmak istediği yer sizsiniz. Çünkü güvenli olan sizsiniz. Sizin sevginiz, sizin şefkatiniz onun farkında. Güne nasıl başlamış? Sizi özleyerek başlamış. Size yokluğunuzu çok fazla hissettiğini söylüyor burada. Ve bu bir de tabii ki bu özlemin, hasretin yanında tasası da var. Çünkü kötü bir sonuç alma ihtimaline karşı bir tasa, endişe duyuyor. Bu kötü sonuç, hani dualar ediyor, elinden bir şey gelmiyor, başkalarına ödün veriyor. İşte o ödün verdiği noktada artık Başkaları ne yapıyor? İşte başkaları bundan beklenti içerisinde fedakarlık yapması gerektiğini hissediyor ya. Ama bu artık ona iyi gelmiyor, tasarlandırıyor. Sizden uzaklaştırıyor çünkü onlara ödün verdikçe artık bu süreçten çıkması gerektiğini biliyor ama nerede? Deste enerjisinde sizin yanınızda olmak istiyor. Burada da kavuşma isteği çok fazla artmış bu sabah. Nasıl uyanmış? Özlemle, hasretle, buram buram siz kokan bir özlemden bahsediyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. <clears throat> Güne nasıl başladın diyelim. O kadar isterdi ki aslında şu anda özgür olmayı. O kadar isterdi ki şu andaki içinde bulunduğu insanlardan, herkesten uzaklaşmayı, size doğru gelmeyi. Ama işte bu durum onu biraz korkutuyor. Güne nasıl başlamış? Demiş ki burada, bakın biraz önce söylediğim gibi düşünmüş güne. O güne aşkla başlamış zaten. Daha ne diyelim? Stresli. Şimdi buradaki aşk ya da dostluk duygusu. Aranızda dostluk olur, aşk olur, başka bir şey olur bilemem. <clears throat> Ama burada bir bütünlük var. Güne nasıl başlamış? Güne direkt sizinle başlamış arkadaşlar. Çünkü bu aşk onları o kadar strese sokuyor ki o içindeki bulundukları durum. O kadar sizden kaybetme noktasında tasalanıyorlar ki başkaları yüzünden yaşanan durumlardan bahsediyoruz aslında. Anı yaşayamamaktan bahsediyoruz. Çünkü sizinle bu aşkı bir an önce an be an yaşamak isteyen bir başlangıç noktasıyla uyanmış bugün. Güne nasıl başlamış? Güne sizinle başlamış tabii ki. Güne zaten yüzükle açtı, aşkla kapatıyor görüyorsunuz. Kapatmıyorum daha, bakacağım da. Burada ruh eşi bağı vardır. İki kişinin arasındaki ruh eşi bağını görüyorsunuz. Yaratıcı olmaya başlamış. Artık bu noktada ne yapabilirim? Nasıl adım atabilirim? Ben çok stresteyim, kötü hissediyorum kendimi. Tasalanıyorum. Senin yanında olamadığım için, bu anı yaşayamadığım için tasalanıyorum dediği bir başlangıç var bu sabah. Tamamen duyguları size doğru yönelmiş, artık olgunluk seviyesine gelmiş. Çünkü hep başka şeyler uğruna toy enerjilerde acemice bu ilişkiye sahip çıkmadı ya. Burada olgunluk diyor, bakın görüyorsunuz. Artık bir puzzle'ı tamamlamak. Bir tek siz eksiksiniz arkadaşlar. Bir şeyleri tamamlamak istiyor artık. Siz onun eksik olan parçasısınız. Bu parçayı Size artık yanınızda olmak istediğini, bu kıyıda, burada bu kıyı vardı, güvenli olan size sığınmak istiyor ki bu aşk büyük bir aşk. Yani çok uzun süredir yaşanan sorunlar o bu aşkı da büyüttü arkadaşlar, öyle diyeyim. Bu insanlar bir türlü göremediler ya. Bir türlü görseler de kabul etmediler. Kabul etseler de eyleme dönüştürmediler. Hep başka şeylere odaklandılar. O yüzden de siz bu anı an be an, sizinle bu anı an be an yaşamak istediği bir başlangıç yapmış bugün. Güne nasıl başlamış? Böyle başlamış. Devam edelim. <clears throat> Güne nasıl başladım diyorum. Biraz kendini yitik hissediyor, biraz ölü gibi hissediyor arkadaşlar. Şimdi burada güne nasıl başladın? Burada üçüncü kişi enerjileri de var arkadaşlar. Onun hayatında ona hayatı zehir eden kavga, dövüş noktasında yanında olan birinden bahsediyoruz. Bu eşi olur, ablası olur, annesi olur, herkes olabilir burada. Ona negatif olarak bir şekilde önüne engeller koyup da bu sağlam, kararlı duruşu sergilemesi noktasında onu manipüle eden birinden bahsediyor burada. Onunla başlamış. Belki uyanır uyanmaz onunla bir kavgası oldu, çatışması oldu. Ve aşk var aklında. Sorumlu bir yanında sorumlu biri, aklında aşk. Yani buna kararlı bir şekilde duramamak noktasında tasalanıyor. İşte bu hayatından çıkması gereken kişi. Dediğim gibi herkes olabilir burada. Onunla kavga ederek başlamış da olabilir. Yani sizi düşünüp rüyasında görmüş, uyanmış, sizi düşünmüş, işte bunları düşünmüş. Sonra bir bakmış ki kavga etmiş yanındakiyle. Öyle bir süreci var. Güne nasıl başladın dediğimizde <clears throat> bu aşka geri dönmekten bahsediyor arkadaşlar. Artık size geri dönmekten bahsediyor. Burası çünkü artık bu dayanılacak bir durum değil gibi görünüyor. Devam edelim bakalım. Güne nasıl başladın? Bize söyle bakalım. Güne nasıl başladın?
Evet, burada köşeye sıkışmış bir süreçten bahsediyorum. Neyle ilgili köşeye sıkışmış? Tabii ki sizinle ilgili. Tekrar bu aşkı yaşamakla ilgili, bu şansı tekrar elde etmekle ilgili mücadele ettiği bir döngüyü düşünmüş. Güne böyle başlamış. <clears throat> Bu mücadelede artık neye odaklandıysa artık bu süreci değiştireceğini, olumlu noktada bu sürece adım atacağını, adım attığında zaten Asa üçlüsünde bir karar vardır. Artık o yolda kendi odakladığı noktadan çıkacak, başka bir yol, odakladığı noktadan çıkıp daha kararlı, istikrarlı bir duruşla adım atması gerektiğini düşünüp bu noktada da bir mücadelesi olmuş. Bu mücadele belki şu anki yanındaki kişiyle, bu çünkü artık ayağa kalkmış, son demlerini yaşıyor bu ilişkiler. Sizin olan değil, onun hayatında kimse varsa üçüncü kişi olarak, gerek eşi, gerek annesi, gerek kardeşi bilmem. Yani onun önüne engel koyan kimse. Bununla ilgili zafer kazanmış bir duruş var burada sanki. Güne nasıl başlamış? Kavgayla başlamıştı. Bu kavgada, mücadelede ayağa kalkmış, zar zor artık sırtını dayamış. Bir size, öyle diyeyim, sizinle olan aşka dayamış ve mücadele ediyor. Burada da bir başarı kazanmış gibi görünüyor. Kavgasında biraz başarı var bugün için. Öyle görünüyor. Güzel. Yani bir çatışma, bir mücadele. Bu mücadele o kadının üzerine attı. Dişil enerji, kadın demeyeyim de dişil enerjinin üzerine attı. Çünkü benim erkek izleyicilerim var. Onlar da siz de dişilsiniz biliyorsunuz. Burada. Karşıdaki kadın ya da erkek fark etmiyor. Bu işte ayrılık noktasında mücadele var arkadaşlar. Bakın burada tartıştığı, kapıştığı kimse, ondan uzaklaşmak, ondan artık başka bir kıyıya gitmek. Güvenli alan dediği zaten sizdiniz burada. Bakın buradaki güvenli alan sizdiniz, kıyısı. O şu an kıyıya vurmuş ama burada mücadele edip ayrılmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu da burada da başarı kazanacak olan biri var. Güne nasıl başlamış? Güne bu şekilde başlamış. Tartışmayla, kavgayla, ama tek derdi bu aradaki engelleri kaldırmak. Engeller de neyse artık biliyorsunuz siz. Güne nasıl başladın?
Güne güçle başlamış. Evet, bu güne nasıl başladın? Şimdi duygusal anlamda kendisini ifade etmek istediği bir düşünceyle başlamış. Tabii ki bu şu an harekete geçirdiği bir şey değil. Burada uykusuz geçirmiş zaten biraz. Belki bu dolunay etkisi onda hala bu uykusuzlukları yaratıyor. Çünkü burada kalp yarası var. Acıyan, kederli, üzüntülü bir durum var. Güce gelmesi gerekiyor. Bu gücü bakalım buna, aşk yarası bu arkadaşlar. Bu aşk yarası. Sizinle olan aşkının yarası, yani sizi o kadar çok düşünüyor ki güne sizi başlamış, uyuyamamış yani gece anladığım kadarıyla sizi düşünmüş, pişmanlığını düşünmüş, bu aşkı düşünmüş, bu aşkın ne kadar güçlü olduğunu düşünmüş aslında bakın. Sizi düşünmüş, aile olarak görmüş. Aşk dedik, aşk, aşk dedik, aşk. Yani o kadar yoğun bir şekilde veriyor ki şahsını. Güne nasıl başlamış? Hiç bitirmemiş ki günü. Yani gece devam etmiş onda uyanıklık. Uyumamış. Aşk da aşk diyor bu durumda. Vicdan azabı çekiyor. Pişman mı pişman. Size adım atmak istiyor, duygularını sunmak istiyor. Bu aşkta siz onun için bir ailesiniz, mutlu olduğu bir yersiniz. Bu aşk demeyelim, bu duyguda diyelim. Çünkü dostlar da var burada. Dostluk yani ilişkisi de vardı. Birbiriyle çok bağlı olan insanlardan bahsediyorum. Güzel bir başlangıç yapmış desem aslında yanlış olur. Çünkü hiç bitirmemiş, hiç uyumamış, sabaha kadar dönmüş, dolanmış, sizinle bu süreçleri düşünmüş ve günü de bu şekilde başlatmış. Hala da uykusuzdur, yorgundur diyebilirim arkadaşlar. Evet, güzel bir başlangıç. Sizin için güzel. O ne çekerse çeksin, fark etmez. Yorgun olur, mücadele, üzgün olur, kederli olur, yaralı olur, fark etmez. Zaten Allah bir şekilde bu kederi, bu üzüntüyü, bu zorlukları ona niye veriyor? Sizinle olan bağı çok güçlü olduğu için hayatında kendiyle ilgili bir şeyi başarmasını sağlamak için veriyor. Yani siz ona aşk olarak görünüyorsunuz zaten. Bu aşkla kendi hayatındaki sorunları halledip o güce, bak buradaki güce geliyor. Tabii bu gücü sizden alıyor. Onu söylemek istiyorum. Dediğim gibi sabaha kadar uyumamış. Gece birçok kişi bu noktada vicdan azaplarıyla bunları halletme sürecine girmiş görünüyor. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bana da 7/24 özel açılımlarda ulaşabilirsiniz. Sizleri mucizeler bekliyor diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.